Dişler fırçalandı mı?
Tabii abla.
Aferin. Yerine al şunu. Aferin. Gel hadi kahvaltıya.
Neler var?
Yumurta, portakal suyu, tost.
Oo, otel gibi.
<laughs> Bayılırsın.
<laughs> Yumurta nasıl?
Rafadan.
Aa, ben yağda severim.
Olur evladım, yarın da tavada yaparız.
Ara sıra sucuk da yap be abla.
Hafta arası olmaz, kokarsın arkadaşlarına. Cumartesi pazar.
Anneminki gibi. Suyuna da şamandıra yaparız.
<laughs> Hadi gel. Gözün doymuyor senin de obur şey.
<laughs> Abla bu ne?
Süt içilecek.
Yapma be abla. Bugün de mi?
Bugün ve her gün annem kesin konuştu.
İçti dersin.
Olmaz, yapamam. Vicdanım el vermez.
Vicdan. Çok kötüsün.
Bugün iç, yarın idare ederiz.
Aman çok şey.
Bak ne fedakar ablayım. Unutma bu iyiliklerimi.
Ne olacak bizim yaş günü işi? Yattı tabii.
Yatmaz. Ben babamla konuşurum.
İzin vermez. Ne söyleyeceğini biliyorum. Oğlum, dayın orada can çekişiyor. Sen burada parti yapıyorsun.
Sen de fazla rahatsın. Dayım ölebilirdi de.
Öyle değil mi abla? Komaya mı girmiş?
Feci kaza.
Annem nasıl oldu?
Bembeyaz.
Abla, ben öyle bir kaza geçirsem sen ne yapardın?
Saçmalama.
Çok severim şu dayımı.
Ya ben? Canım.
Abla bir düşün. İsviçre Alplerinde arabadan fırlamış, ben karlar üstünde öyle yatıyorum. Sen yanıma geliyorsun.
Kes şu arabeski Ali.
Annem gibi uçaktan korkan bir kadın nasıl gitti?
Sana kes dedim.
Ağlayacaksan ağla abla.
Bırak tatsızlığı. Hadi bakalım, vaktin geliyor, kıpırda.
Gidiyorum.
Niye bıraktın yumurtanı?
Tamam abla, doydum.
Babamın aftershave'inden kullanmak yok.
Aa abla, sen de annemi hiç aratmıyorsun ama.
Göreceğim. Göreceğim dedim.
Ne var, babam izin veriyor.
Aldığın gibi bırak o şişeyi.
Peki anneciğim.
Pöf, hiç sevmem böyle koku, sirke gibi.
Kızlar bayılıyor ama.
Çantan hazır mı senin?
Hazır abla.
Hiç açmadım ki desene. Sallanma hadi. Şu ceketinin haline bak, her yanında leke var. Utanmıyor musun böyle?
Şurada bir ay bile kalmadı be abla. Hadi güle güle.
Sana güle güle.
<laughs> Aa öyle ya.
<laughs> Öğrenemedin gitti şunu.
Hoşça kal.
<laughs>
Abla bak, çok merak ediyorum. Eğer dayımdan bir haber alırsanız.
Tamam. Dur bakalım, daha annem uçağı bile binmedi. <laughs>